yazdım mı? karap tonu donma. İğnab asta akkan ezim donay. Boyongu kelip kaldım tonu donma. Bir çağla seni attık geç ötken atilla batırındın soru donma. Boyongu kelip kaldım panat atıp bir sana ümit atıp keçemezdin. Ben taşına yürümen bu tek ilçeyle azatlık şerbetine hiç gelmezdim, diyor. Toplamı karar, beni tonu donmaz. Uygurlar beni ödetecek yok. Bayrağım boğan bile bayrağım yok, şunlarca kıtayçılık söyledim, yok. Uygurların rengiyle iş yadılık ediyor. Ömürden azat tıktık tatlı tık veriyor. Biz ecep karam elgi karam buldu. Bu kündü uyğurundan eş tatlı veriyor. Dopbamgı karap meni tona donma. İşkemez bir atıdın tarak angı. Bir çakla alem kıva ağzımızga. Tarımdın ta rıkı çıkıralım. Dopangı harap mene tona dağma. İşkemez. Adı bir tan kerin daşko. Seninki köküş gözün külgen bile. Meninki karı gözü teki yaşko.